Kanalıma hoş geldiniz. İzmir'e gidiyorum. Bu yolculukta bana eşlik edin istedim. Trenle gideceğim. Daha önceki videoda gösterememiştim. Şimdi kısaca onları da çekerim. Hep beraber İzmir'e yolculuk yapalım o zaman. Şu anda İzmir yolundayım. Tren garına geldim. Bu geçtiğim yerde çok yoğun trafik oluyor. Denizli'nin herhalde en yoğun trafiği bu ana yoldadır. Şöyle. Tren garı. Yaklaşık bir bizim düşme tehlikesi yaşadım. 6:15 trenine bineceğim ben. Son tren. Gayet de yarım saat gibi bir sürede buraya ulaştım. Otobüsle gelmeme rağmen. Şöyle içeri gireceğim. Biletimi aldım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bekleyeceğim. Genellikle erken geliyordum. Bugün sınav olduğu için biraz daha zamanım kısıtlıydı. Onun için acele ettim. Neyse ki yetiştim.